Muhterem kardeşlerim, İnsanoğlu kaygı taşır. İnsanoğlu tasa, endişe sahibidir. Sahip olduğu bu duygular zaman zaman onu yanlışa da sevk eder. Bunun bir parçası olarak farklı dönemlerde insanlar Allah Azze ve Celle'nin dinine uymayı, emirlerini yerine getirmeyi mani terakki olarak addetmişlerdir. Yani yükselmeye engel görmüşlerdir. Mekkeliler Allah Resulü Aleyhisselam'ın huzuruna gelip aslında biz de İslam'ın hak olduğunu biliyoruz. وَقَالُوا اِنَّ نَتَّبِعَ الْهُدَى مَعَكَ نُتَخَطَّفْ مِنْ أَرْضِنَا. Fakat senin gibi Müslüman olursak dünyadaki itibarımızı yitiririz. Çevremizde ne kadar kabileler varsa çıkıyorlar, geliyorlar Kabe'ye, Kabe'nin etrafında putlarımıza secde ediyorlar. Fuarlar kuruyoruz. Oralardan ekonomik açıdan gelirler elde ediyoruz. Eğer senin gibi Müslüman olursak bütün dünyalıklarımızı yitiririz. Burada yaşama imkanımız olmaz. Düşmanlar alır sel gibi sürükler bizi önünde. Dini mübini İslam'ı yükselişe, terakkiye, saadete, selamete engel görme hastalığı. Halbuki Kur'an-ı Kerim ayetin devamında onlara diyor ki, biz size şu Mekke gibi yerde imkanlar verdik. Kupkuru dağların ardında, arasında bivadin gayri zî zer'in inde beytikel muharram. Asırlardır kimse susuz kalmaz, ekmeksiz, nevalesiz, rızıksız olmaz. Öyle bir yerde yaşıyorsunuz. Mekke'de yeşil bahçeler, ağaçlıklar vesaire yok. Ama dünyanın her yerinden Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın duasının bereketi olarak Rabbim oraya rızıkları yağdırır. Görmüyor musunuz bunu? Beytullah terakkiye, yükselişe mani midir? Nasıl olabilir? Muhterem kardeşlerim, İslam'ın terakkiye engel görüldüğü yerlerde Karunlar, Firavunlar, Belamlar, Hamanlar ortaya çıkarlar. Alem-i İslam'ın fotoğrafına bakarsanız, şimdi Bunu daha net görürsünüz. Allah'ın emrine uyulduğu zamanlar bu millet fatihleri, bu millet Yavuzları görmüş. Onunla alem-i İslam yeryüzünde farklı bir noktaya taşınmıştır. Ama şimdi acılarımız, şimdi ızdıraplarımız, şimdi bitmeyen gözyaşlarımız var. Peki bunun hemen karşısında kainatın sahibi bu ayetin üstünde bize farklı bir toplumdan bahseder. Ulaike yu'tevne ecrahum merrateyni bima sabaru. Ta Necran'dan ya da başka bir rivayete göre Habeşistan'dan kalkıp Allah Resulü Aleyhisselam'ın huzuruna varıp Müslüman olan bir milletten bahseder. Onlar da yükselişi, toplumlarının huzurunu İslam'da ararlar. Nedir onların özelliği? Eğer siz de, diyor Kur'an-ı Kerim, onlar gibi olursanız İslam sizin önünüzdeki bütün engelleri, ruhunuzdaki ızdırapları giderecektir. Peki bunların özellikleri, اُولَٰئِكَ يُؤْتَوْنَ أَجْرَهُمْ مَرَّتَيْنِ بِمَا صَبَرُوا. Rabbimin iki mükafat vereceği bu zümre öncelikle sabrı kuşanmışlardır. İbadette devam ederler, sabrederler. Bela musibetlere karşı sabrederler. Toplumda sabır siteleri kurarlar. Herkesin o toplumda yaşama hakkı vardır. Bakın nasıl olur. Birinci toplum, ikinci toplumun farkı. Geçenlerde birisi geldi. Dedi ki hocam, doktorlara gittik. Farklı hastanelerden raporları aldık. Bütün raporlar beş altı aylık olan anne karnındaki yavrumuzun, çocuğumuzun kesinlikle sakat doğacağını söylüyorlar. Etrafımızdan yoğun bir baskı var. Aldırın bu çocuğu, sakattır, ona bakamazsınız diyorlar. Doktorlar da aynı yönde telkinde bulunuyorlar. Peki ne dersiniz? Allah Resulü Aleyhisselam buyuruyorlar ki İzâ marra bin nutfeti sintâni ve arba'ûne leyle. Anne rahmindeki bir ceninin üzerinden kırk iki gün geçince Rabbim ona bir melek gönderir. Bütün organları yaratılır. Artık ondan sonra anne karnındaki yavruya müdahale edilmez. Alınması haramdır dedim. Sordum, dedim ki sizin bu hadiseye bakışınız nasıldır? Benimki de eşiminki de kesinlikle bütün baskılara rağmen asla bu yavruyu aldıramayız, parçalatamayız. Neden? Çünkü toplumdaki ayağı yere basan insanlar gibi özürlülerin de yaşamaya hakkı vardır.
Fakat eğer hidayete, İslam'a tabi olunmazsa, Batı şehirlerinde yaşarsanız, Avrupa'da, Amerika'da, onlar kapitalizmin zaviyesinden bakarlar. Toplumda herkes mükemmel olmalıdır, üretmelidir, kendi ayakları üzerinde durmalı. Dolayısıyla sakat çocuklara hayat hakkı tanınmamalıdır. Şimdi belaya sabretmek, anne karnındaki o çocuğu, yavruyu anne bir imtihan vesilesi görecek. İnne Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki İnne izamel ecri ma'izamil belai. Allah Teala büyük mükafatları büyük sıkıntılarla verecek. O zaman İslam toplumunda yaşarsa insanlar, hidayete tabi olursa, değil kendini koruyabilenler, anne karnındaki aciz yavrulara bile kimse dokunamaz. Onların da insanca o toplumda yaşama hakkı vardır. Sonra eğer hidayete tabi olursa dünya, ve yedraûne bis-seyyiyetil hasene, İntikam tugayları olmaz İslam toplumunda. Kötülükler hep iyiliklerle defedilir. Allah Resulü Aleyhisselam Mekke'yi fethediyorlar. Mekke'den hicret edenlerin içerisinde acı var. Şimdi güç bizim elimizde. Bize şu Mekke'de Allah dedik diye ne zorlukları çektirdiniz, ne acıları tattırdınız. Şimdi onların hesabını soralım diye içlerinde bir intikam belirmişti ki Hazreti Cebrail şu ayetle geldi. Asla sizi şena'anu kavmin ala alla ta'dilu i'dilu hu akrabu littaqva. Geçmişte yaşadığınız acılar sizi Mekkelilerden intikam almaya sevk etmesin. Olmayın böyle. Yani İslam toplumunda şu an dünyada gördüğünüz bombalama hadiselerini, güçlülerin yaşattıkları canavarlığı göremezsiniz. Eğer hakka tabi olsa dünya. Bir diğeri ise وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Hidayete tabi olanlar kazandıklarını paylaşırlar. Hani bir savaş meydanında Allah Resulü Aleyhisselam'ın yetiştirdiği bir öğrencidir. Güneş vuruyor, bir damla suya muhtaçtır. Arkadan bir ah sesi işittiği zaman o tarafı işaret eder. Ya da o Zeynel Abidin gibi bir validir. Yüzünü gözünü siyah şallarla sarar, sırtına nevaleleri alır, insanlar görüp de ezilmesin diye dolaşır, rızkını Rabbimin ona ihsan ettiğini, gücünü, sermayesini milletle paylaşır, Ancak bu öldüğü zaman yıkanırken sırtındaki ip yaralarından anlaşılabilir. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Hakka uyan toplumlarda karıncaların, hayvanların, insanların hepsinin hakkı, hukuku korunur. Son olarak da ve izâ semi'ul lagva a'radû anhu ve kâlû lenâ a'mâlunâ ve lekum a'mâlukum selamun aleyna lâ nebtagil cahilîn. Hani Necran'dan Hristiyanlar gelmişler, Allah Resulüne iman etmişler. Giderken onları görmüş Mekkeliler. Sizden yeryüzünde daha ahmak insanlar yok. Hristiyanlık gibi bir dini bıraktınız da geldiniz şu Mekke'de dinini terk eden Muhammed'e uyuyorsunuz. Onlar da selamun aleyküm derler. Sizinle konuşacak bizim meselemiz yok. Madem cahilsiniz o halde sizi kendi girdabınızda bırakır biz yolumuza devam ederiz. İslâm toplumu işte bu hakikatler üzerine kurulur. İstanbul'dayken Amerikalı birisi vardı. Farklı yerlerde okumuş, sonra İstanbul'da da bizden Ulûm-i İslamiye okumuş, onu ikmal etti, kendi memleketine gitti. Şimdi onun yanına farklı yerlerden insanlar gelir. Bir gün bir endüstri mühendisi geldi. İstanbul Üniversitesi'nde de misafir öğretim üyesi olarak derse giriyor. Akşam eve geliyor, ders arasında ona İslam'ın emirlerini telkin ediyor. Müslüman oluyor. Sabah üniversiteye gidiyor. Orada yaşayan Türk öğretim üyelerinin bir kısmı ona İslam'ın terakkiye engel olduğunu anlatıyorlar. Soru işaretleri zihninde beliriyor. Akşam eve kafir olarak geliyor. Sabah Müslüman gidiyor, akşam eve kafir olarak geliyor. Netice bu gidişler ve gelişler devam etti. En son getirilen bütün soruların cevabı verilince öyle bir la ilahe illallah dedi ki, şimdi benim göğsümün üzerine dağlar boşalsa asla içimdeki iman sarsılmayacak, muhkem bir hale gelmiştir. Şimdi böyle bir dünya var. وَقَالُوا اِنَّ نَتَّبِعَ الْهُدَى مَعَكَ نُتَخَطَّفْ مِنْ أَرْضِنَا. Ya Rabbi, anlıyoruz şu din doğrudur ama mesaiyi bırakıp da namaza gelirsek bize mürteci derler. İslam'ın emirlerini yaşarsak, kızlarımız küçük yaşta başlarını kapatırsa, pardösüleri giyerse bize bu toplumda yer vermezler. Bu Yapılan halleriniz terakkiye, yükselmeye, çağdaşlaşmaya engeldir derler. Öyle konuşurlar. Peki Osmanlı bütün varlığıyla kıymet ölçüsünü Allah Resulü'nün dinine, getirdiklerine, götürdüklerine ittibada aramış, onda bulmuştur. Osmanlı dünya devletleri içerisinde terakkisinde bir problem var mıydı? Asırlarca zirvede kaldılar. O halde İslâm mani terakki değil, bizzat Allah'ın dini mucibi terakkîdir. Yani İslâm coğrafyasının bir buçuk asırdır yaşadığı İslam'a uymamanın bedelidir. O halde bizi bizzat yükseltecek, yeniden özlediğimiz yerlere ulaştıracak Cenab-ı Mevla'nın emirlerine iktida etmektedir.